Merhabalar arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. playtac kanalına hoş geldiniz. PlayStation'da e, fırsat çılgınlığı denilen indirimlere göz atacağız. Kendimi köşeye aldım. E, F C yirmi beş arkadaşlar, bu eklenir. E, hep bana yazıyorsunuz, söylüyorsunuz. Eklenir ama F C yirmi altı çıkana kadar hemen hemen iki ay kala falan ekleniyor. Eylül'de eklenir listeye eğer üyelik sisteminize. Şu an gene yüzde altmış indirimli ama bu Ultimate Edition arkadaşlar. dört bin liradan bin altı yüz liraya düşüyor. F C yirmi beş futbol seviyorsanız tavsiye ederim. Fena değil, güzeldir. Ben e-futbol daha fazla oynuyorum. Bende var. Ama daha fazla oynuyorum. bin sekiz yüz yetmiş beş lira dövüş oyunu seviyorsanız, boks seviyorsanız e, pek de tavsiye etmiyorum aslında. Şu an fiyat olarak bence pahalı. E, Call of Duty en çok oynadığım oyunlardan biridir. Fiyatı hani ucuz diyemeyeceğim ama en azından eski fiyatına göre yarı yarıya indirim. E, ayın on üçüne kadar, yani Nisan on üçe kadar değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. bin iki yüz elli dokuz lira. Tavsiye ederim. Tamam, pahalı ama. E, Last of Us bin lira. E, Part iki ama bu da indirim aslında, bindirim mi indirim mi anlayamadım. Şöyle bir şey var. Eğer e, üyeliğiniz varsa bir deneyebilirsiniz eğer e, Game Pass değil, e, PlayStation'daki Plus üyeliğiniz, Xbox'a gittim, Game Pass dedim. Plus üyeliğiniz varsa bunu iki saat boyunca e, deneyimleyebilirsiniz. Efsane oyunların başına gelir Last of Us. Bu da Part bir. E, Part bir olduğuna bakmayın. ikiden sonra bu tekrar yenilenmiş hali. E, önce biri oynayın, sonra iki oynayın. Daha güzel olur diye düşünüyorum. E, bin dört yüz lira pahalı ama değerlendirebilirsiniz eski fiyatına göre. U F C bin altı yüz elli lira. Dövüş oyunları seviyorsanız. Sekiro makul, makul fiyat dört yüz altmış dokuz liradan iki yüz otuz dört liraya oyun mu kaldı diyeceksiniz. En iyi oyun seçilmişti galiba. Ee, ama zordur. Samuray seviyorsanız. Crave e, dokuz yüz lira pahalı arkadaşlar. Bütün araçları kullanabiliyorsunuz. üç bin liradan dokuz yüz liraya düşüyor ama gene de pahalı. Bence Need for Speed alsanız daha iyi olur. Witcher tavsiye ediyorum arkadaşlar. elli T L. elli T L yani. elli bir lira. Alın bence. Bunun kitabı da var. Efsane.
Eğer üyeliğiniz yoksa, üyeliğiniz varsa zaten bazı oyunlar bedava. Modern bir önceki Call of Duty'nin pahalı, almayın. Ee, online'da da belki bulamayabilirsiniz. Ee, Spider-Man'i tavsiye ediyorum. Herkes oynasın. Bu bir de iyileştirilmiş hali. Spider-Man bir iki yüz yetmiş lira. Tavsiye ederim arkadaşlar Spider-Man'i. Jedi'yi tavsiye etmiyorum. Hem sekiz yüz yirmi dört lira hem de çok kötü arkadaşlar. Ben, e, benim fikrimi sorarsanız almayın derim. Forest, e, yaşam savaşı veriyorsunuz. yüz yetmiş sekiz lira. Oynadım. E, bu tarz oyunları seviyorsanız bence fiyat çok iyi. beş yüz liradan düşmüş. Avatar, e, oynadım ama beni çok sarmadı. bin altı yüz liradan beş yüz otuz yedi liraya düşmüş. E, bu atmosferi seviyorsanız bence deneyebilirsiniz, e, derim. Jurassic World tavsiye etmiyorum. Crash Bandicoot tavsiye ediyorum. Trilogy yüzde altmış indirim var arkadaşlar. Bunu mutlaka oynayın derim. Eskiden oynadıysanız bile buna tekrar bir şans verin derim ben. Çok, e, eğlenceli. Sonic aksine çok pahalı. Yeni en son çıkan Sonic Shadow bin yüz doksan dokuz lira. Değmez bence. İndirim bekleyin. Bir indirim daha bekleyin. P üç Perons. Bunun da hastası var ama ben çok sarmadı açıkçası. Tavsiye etmiyorum. bin iki yüz lira zaten o kadar para vermeyiz. Burada ikili paket var. Ee, bu pakette bir önceki oyunu da alabiliyorsunuz galiba. Deluxe Edition. Ee, gene de pahalı. Keşke bu oyun Türkçe olsaydı. Daha güzel hikaye ol-, olurdu yani. Harry Potter'ı seviyoruz zaten. Bunu tavsiye etmiyorum. Ghost Recon tavsiye ediyorum. Arkadaşlar çok güzeldir. dört kişi olursanız tadından yenmez. Ee, Disney tavsiye etmiyorum. bin kırk dokuz lira oynadım, beğenmedim. Motor Fest demiştik. Diablo tavsiye ederim ama, e, Deluxe Edition gene pahalı. Bir beş yüz altı yüz liralara düşerse alın derim. Oyun Türkçe bu arada. Ee, burada da Witcher'ın sezon pasları var. Eğer diğerini alırsanız gene beş yüz liralara geliyor ama genişletme paketini alırsanız hikaye daha da derinlemesine ilerliyor. Ayrıca Türkçe altyazılı, onu da belirteyim. Ee, Ghost Recon'un bu da sezon pası. Eğer seviyorsanız onu da alırsınız zaten. Su altıdan hoşlanıyorsanız buna yer verebilirsiniz.
Ama beni de sarmadı açıkçası. beş yüz yirmi dört lira. Hemen sıkıldım. Far Cry tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Ee, almışsanız eğer yüz doksan dört yerine e, Gold Edition'ı alın. iki yüz iki lira verin. Full harita efsanedir. Çok oynadım. Ee, ilk çıktığında oynadım. İyidir yani. iki yüz liraya alabileceğiniz oyunlar arasına sokun muhakkak. Ee, Last of Us'ın ikisi burada söylemiştik. Hades üç yüz elli bir yani alınabilir. En iyi oyunlardan biri seçildi bu da ilerlemeli tarzı ama öldükçe güçlenip tekrar geriden başlıyorsunuz. Bazen sinir bozucu oluyor. Ee, Walking Dead, Formula bir Manager seviyorsanız tavsiye ederim. Bu oyunu çok tavsiye etmiyorum. Oynadım ama beni çok sarmadı. Araba yarışı sevenlere duyurulur. Tavsiye etmiyorum. Eğer iki kişiyseniz e, şunu alabilmeniz lazım. Niye derseniz iki kişi e, bir şekilde buradan hapishaneden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Efsanedir. İki kişilik e, ayrı PlayStation'larda arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz oyunların arasında yer alır. A Way Out tavsiye ederim. Ayrıca bunu da tavsiye ederim. on dokuz T L. E, bununla da iki kişi oynuyorsunuz. Bayağı iyidir. Yani sudan ucuz. Mortal Kombat e, on biri çok uyguna vermiş ya. E, elli bir liraya Mortal Kombat veriyor ya. Çok iyi. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi arkadaşlar. elli bir liraya Mortal Kombat'ı vermesi efsane. Buradan iniyorum. Sackboy tavsiye ederim ama şu var. Eğer üyelik alırsanız bunu bedavaya oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da altını çizeyim. Abone ol diyor. Ben diğer hesaptan fiyatları görebilmek için aldığım oyundan çıkmıyor diye kendi hesabımı da değil oğlumun hesabıyla girdim. Ee, bu oyun bende var zaten. Üyeliğiniz varsa bu oyun bedava. Ama üyeliğim yok illa oynayacağım derseniz bin doksan bir lira. Oyun çok iyi. PlayStation'ın tüm özelliklerini kullanılıyor. E, tavsiye ederim e, bu oyunu da. Ama bence bin lira buna vereceğinize üye olun. Bedava oynayın derim. E, Dead Space tavsiye ederim ama sekiz yüz yirmi beş lira pahalı. Prince of Persia tavsiye ederim. Çok iyidir. Bitirdim. E, fiyat biraz pahalı. altı yüz beş yüz bandında olsaydı oyuna olabilir. Korku oyunu seviyorsanız tavsiye ederim ama biraz fiyat pahalı. E, buradan ilerliyorsunuz. Bayağı bir Ürkütücü şeyler olabiliyor. Lost Fallen e, eski oyundur ama gene ücreti eski değil. Dying Light, zombileri seviyorsanız, zombilerden kaçmak istiyorsanız üçüncü şahıs e, nişancı şeklinde bu şekilde ilerliyorsunuz. Türkçe altyazı tavsiye ederim. Rally seviyorsanız V R C tavsiye ederim. Fiyat biraz e, fiyatına göre üçte bir fiyatına düşmüş, yani yüzde yetmişe kadar inmiş. beş yüz lira verilir. Direksiyon setinizde varsa tadından yenmez. Gazlarsınız yani. Battlefield bir tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer ee, Call of Duty sevmiyorsanız bunu seversiniz muhakkak. Battlefield bir, beş bunları tavsiye ederim. Ama ben bunları bitirdim, oynadım. Ee, daha çok arkadaşlarım Call of Duty'de olduğu için Call of Duty'de oynuyorum. Ama Battlefield en efsanesi dörttür. Eskidir ama eski tadı bulamayanlar olduğu söyleniyor. Ama bir de iyidir. Ee, eski tarzda savaşlar yapıyorsunuz. Sniper Elite Extra'da bu ücretsiz arkadaşlar. Abone olursanız, ekstra paketi alırsanız üç yüz yetmiş dört T L yerine bedavaya bu oyun sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Buradan gidiyorum. Ee, Planet. Burada Luna Park'ı canlandırıyorsunuz. Çok sevmedim ben. Tavsiye de etmiyorum. Bunun ikisini oynadım. Ee, bunu da eğer aboneliğiniz olursa bedava oynayabilirsiniz. Ee, R P G oyunu sevenler burada eğer oynar mutlaka. Buradan iniyorum, iniyorum. Motor yarışı. Alien. Arkadaşlar Alien üç yüz T L olabilir. Oynamadıysanız, Yaratık filmini izlediyseniz efsanedir bu da. Ee, Life Strange çok pahalı, gereksiz bir oyun. Ee, bin altı yüz lira vermeyin. Need for Speed Payback tavsiye ederim. yüzde doksan indirim var. Araba yarışı sevenler bunu alsın. Direkt alsın. Direkt. iki buçuk milyardan iki bin dört yüz doksan dokuz liradan yüz kırk dokuz lira. Yani yüzde doksan indirim var. Ee, Payback efsanedir. Efsanedir. iki yüz altmış iki lira. Tavsiye ederim. Tavsiyelerime uyarsanız iyi olur. Sizler için bence. Diablo üç tavsiye etmem şu an yüz lira. Ama bu tarz oyunlar oynamadım diyorsanız sarabilir de, uzun saatler geçirebilirsiniz ama eskidir. Doom tavsiye ederim ama ekstra da bedava oynuyorsunuz arkadaşlar. Bunu yüz otuz dokuz lira vermeyin. Gidin, e, en azından ekstra pakete abone olun. Bedavaya oynayın. Diablo iki yenilenmiş halidir. Efsanedir. Hala oynayan vardır. on beş sene önce çıkmış olmasına rağmen hala Efsanedir. Bakıyorum. Dirt beş tavsiye etmiyorum. Division çok saatler harcadım Division bire özellikle. ikiyi de tavsiye ederim. Ee, Need for Speed Rivals, araba yarışı seviyorsanız bu eski ver bir öncekidir. Tavsiye ederim. Ee, eğer ufak çocuğunuz varsa Hot Wheels daha iddialı olacaktır. iki bin sekiz yüz liradan dört yüz kırk dokuz liraya, dört yüz on dokuz liraya düşmüş. Bu da çok eğlencelidir. Parkurları falan ben de oynadım. Ee, bu da Unravel'in ilk versiyonu. Deneme sürümü var. Deneyebilirsiniz PlayStation'cılar. iki bin on altı yılında çıkan bir yapımdır. Ve çok beğenildi ve ikincisi çekildi. Metro tavsiye ederim. yüz lira. Deneme sürümünü oynayın. Indika oynadım. Biraz gerilim. Ama tavsiye etmiyorum. Ee, burada iniyorum, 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 bakıyorum. Çok böyle Metro Redux tavsiye ediyorum. Yakuza'yı tavsiye etmiyorum. Hızlıca iniyorum. Gözüme çarpanlara. Payday iki olabilir. Eskidir ama oynamayanlar için iki yüz lira bir şey değil. Bakıyorum buradan aşağı. Crysis iki Remastered tavsiye ederim. Türkçedir. Silahla ilerliyorsunuz. Yakuza'ları hiç söylemedim. Japon dövüş oyunu seviyorsanız bunlar seridir arkadaşlar. İsterseniz birini deneyebilirsiniz. Japonya caddelerinde döve döve gidiyorsunuz mafyanın adamlarını. Snow Day tavsiye etmiyorum. Calypso tavsiye ederim arkadaşlar. Calypso'yu tavsiye ederim. Sezon pass'mış bu gerçi. Tam oyunu var mı bilemedim. Bakayım. Tam oyunu indirimde mi acaba? He, burada direkt şeyi gösteriyor. Yo, gidebilirim bir dakika. He. Oyun, oyun iki buçukmuş. Tavsiye ederim ama pahalı. Burada da sepetten öyle siliyorduk. Silmeye de unutmuşum. Kutumuzu alıyoruz biz de. <laughs> Onda bir üyelik yok. Prey'i tavsiye ederim. Ee, bu bir öncekiydi. Ghost Recon. Sezon pasıymış bu. Normali var mı bilemedim. Crysis tavsiye ederim. Ama üyelikle bedavaymış. Onu da söyleyeyim. Jumanji çok kısadır. beş yüz lira değmez. Bence hiç oynamayın.
Bakıyorum, iniyorum, iniyorum, iniyorum aşağı. Geçtim. Burada da bir araba yarışı var. Ee, iki yüz yetmiş dört T L. Olabilir. Sarabilir bu da güzel. Grafikleri iyidir. Kontrolü güzeldir. Ee, buradan bakıyorum. Eğer korku oyunu seviyorsanız bunları bizim oğlan oynuyordu. Biraz sarmayabilir. Küçük yaştaki çocuklar daha fazla meraklı bu oyuna. İniyorum, iniyorum aşağı. Şu oyun mesela, e, ücretsiz şeyde, üyelikte. yüz yetmiş dört lira. Korku seviyorsanız, e, bir yazardı galiba bu da. Onun hikayesi. Tavsiye ederim. Hızlıca bakıyorum. Daha yarısına geldim şeylerin, indirimlerin. Bunları geçiyorum. Tavsiye etmiyorum. Kendi tavsiye ettiklerim var. Onları söylüyorum size. Çok da vaktinizi almak istemedim açıkçası. Burada biraz daha, e, ikinci parti oyunlar var. İniyorum aşağı. İniyorum. Evet. Burada bir şey kalmamış gibi. Evet. Bir de, e, Horizon indirimi var ama indirim değil arkadaşlar. Burada baktım az önce. bin dört yüz lira. Tamam, oyun çok iyidir de kardeşim yap-, yapmıyor yani. O fiyat yapmıyor yani. bin dört yüz lira olmaz. Ee, uzatılmış oyunlar var. Ee, ona da bir bakalım. Hazır açmışken uzun bir video oldu ama Ghost of Tsushima eğer, e, siz eğer üyeliğiniz varsa bedava oynayabilirsiniz bunu da. E, üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Assassin's Creed Mirage tavsiye ediyorum. yedi yüz lira fiyatına göre bin lira indirimli tavsiye ederim. Spider-Man'i tavsiye ederim demiştim. yüz seksen dört lira. Ee, bakıyorum. Bloodborne tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu mutlaka oynayın. üç yüz elli lira. Eski bir oyundur ama efsanedir arkadaşlar. Uncharted Deluxe'da ücretsiz. Bu collection paket bir iki üç hepsi içinde. Bunu mutlaka oynayın. Oynamayan kalmasın bunu. <coughs> Assassin's Creed Valhalla. Ee, bu da üyelik sisteminde bedava yüz on yedi lira. Bunu da oynamayan kalmasın derim. Güzel oyundur. Odyssey bundan bir önceki çıkandı.
iyidir. Tavsiye ederim. Detroit tavsiye ederim ama e, biraz pahalı. Oyunu bedava vermişti ya bir zamanlar. Sanki öyle aklımda kalmış ama yanlış da söylemeyeyim. Remnant, Wolfenstein tavsiye ederim ama fiyatı pahalı. dört yüz kırk dokuz lira. Oyun iyi olmasına rağmen e, fiyat olarak makul değil arkadaşlar. Hemen buna da baktım hızlıca. Hmm. Burada dövüş oyunlarının ekstra paketlerini veriyor. Burada genelde alt paketler var. Evet. Tamam. Sıcak fırsatlara da bakalım. Hepsine değinmiş olduk. Ee, ama herkes görüyorsunuz en başa şeyi koyuyor. Bunları söylediğim oyunlar. Farklı oyun var mı diyorum. Sürekli indirimler var ama evet, söylediğim oyunlar az önceki sayfanın hemen hemen aynısından bahsetti. Ee, benim nacizane fikirlerim bunlardı. Gene size kalmış. Sadece e, oyunlar hakkında, indirimler hakkında fikir sahibi ya da tavsiyelerime eğer kulak verirseniz oynadığıma e, kadarıyla e, bunlardan birilerine oynayabilirsiniz. İndirimleri yakalamış olursunuz. Bu nacizane fikirlerimle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, playtac kanalına abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın.